Bugün sizlerle gözler gelirim ürpertici korku korku oyununu oynayacağız. Bugün mü oynayacağız? Evet, bugün oynayacağız. Oyun bilgileri: sürüm altı, güncel tarih bir Mart, indirme sayısı on milyon, indirme boyutu yetmiş iki megabayt, uygulama diğerlerine göre. Tamam hadi neyse, bu çok konuştum. Oyun yükleniyor arkadaşlar. Açacağım ve hadi bakalım. Ben dönünce şey oluyor galiba. <clears throat> Hadi bakalım. Aç, açılsana. on milyon indirmesi var lan. İnternet nasıl lan? Ben şimdi bağlayayım. E, oyun yüklüyorken şeysiler yüklemeden kaldırırsanız şey oluyor arkadaşlar. Sadece böyle bunlar gelmiyor. Bunlar gelmiyor. Oyunlar da aşağıdaki oyunlar da gelmiyor. Sadece bir oyun yüklüyorken öyle bak. Neyse ben neden boş boş konuşuyorum. Diğer videomu da attım. on sekiz dakika mıydı lan o? Oğlum dışarıda bir şey oluyor. Bekleyin. Siz bekleyin, ben geliyorum. Bir geldiğimde geleceğim. Bak kız. Kız. Evet arkadaşlar, illaki köpek taklidi yapmam gerekiyor. E tam yapamıyorum ama tabii ya, çok utandım ama neyse bana ne mi? <laughs> Hadi video geçsene. Hmm, antivirüs ya hep gitmiyor hiç. İki tane gitmiyor şey mobilen ve bu. Hep video çekiyorum. Hep hep hep. hep. Göz. Va. Ya. Yarra. Yarra. Bekle. Hmm. Onaylamıyorum tabii. Wow. Siz okuyun lan, videoyu durdurup okuyun ama. Ben okumayacağım çünkü. Oha.
Tamam. Oğlum bu kuşlar geçmiyor. Tamam geç. Oğlum geçsene. Devam et. Lütfen bekle. Altın kesilir ve bulunacak para çantalarımı canavar. Lütfen bekle. üç nokta. üç noktadan işte sonra her zaman bir şey gizlerler. Oh, gerildim. Neden gerildim? Çünkü ilk defa oynuyorum. Oğlum daha yeni başladık. Oyunun sesine bak. Oğlum, oğlum ses aşırı korkutucu. Çıkıyorum bakın. Kapının üzerine gelmem gerekiyor. Ananı geliyor. Şu bıçağı alıp da öldürsem keşke. Yine geliyor.
Oyunu bitiremeyeceğim şimdi. Oyun ekran sesi çok kötü ya. Ya da benim F P S'im ya. Bu ne F P S'i? Lan. Yakınımda, çok yakınımda. Dibimde. Allah belanı. Lan gel lan senden korkarım lan. Hiç korkutucu değil, çünkü sizce. Oğlum bu mu korkutucuydu? Sil götünü hemen. Gitti sözünden bir sürü rol kafam. Geri yükleyeceğim lan. Hiç korkutucu değildi. Oğlum öyle dedim de fail oldu ya. Neyse. Bir bok yaramadı. Birazcık şey gelirtirdi sadece. Kaldır. Burada hala kaldır yazıyor. Kaldır. Hı. Kötü. İlk o. Oynuyor dedim ya, hareket ediyor arkadaşlar. Paylaştığınız için teşekkür ederiz. Ramazan Genç. Milyoner iki bin yirmi mi?
Benim babam kim milyoner olmak istere katılacak gerçekten. Şaka yapmıyorum lan. Oğlum yemin ederim. Boş boşuna duaya, duaya giriyorum. Ama gerçekten gidecek. Scary Ice Cream üç. Oha. İyiyim sürekli biraz oynarız. Sileceğim zaten birazdan da. Oğlum. Aşırı isteyenler için Brawl Stars yükleyebilirim de. Oğlum az önce iki on megabayt. Bir bok silmeyeceğim. Evet, bir bok bile silmeyeceğim. Ama şunu bir tane videoda görmüştüm. Çok fazla izlemiş. Bir otuz milyon. Şeye benziyor ya. Zor. Yok o kadar güzel değilmiş oyun. Oğlum neden hiçbir şey korkutucu yapamıyorsunuz? Yani bunu bile... Bu ne? Oğlum bundan kim korkar? Oğlum ben neden korkutucu oyunlar istiyorum ki? Hmm, Shadow Fight üç yükleyeyim değil mi? Hadi lan bir turuna Shadow Fight üç oynayalım. Kesin sileceğim de. Shadow iki değil tamam da. Ha, Shadow Fight yanlış yazmış zaten. Ama bunun iyi, çok iyi bir yanı var. Oğlum ne olur bir şey daha istemem ya. Şu anda ben gözümü kapattım arkadaşlar. Size geldi mi? Oy geliyor, oh yeah. Oyunu videosu var mı? İzleyelim lan, gelin videosunu izleyelim. Oluyordur. Yaba T V'de bir tane spor şeyi vardı. Ee, bugündü lan. Evet bugündü. Bu, bu video yirmi yaş altı e, şeyden önce çekilmiştir diyor videosunu buldum. Bugün çekmişler. Aa! Tamam tamam anladık, o kadar güzelsin. O kadar güzel oldun. Şimdi YouTube'da çıkartırsan di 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 diyecektim.
Ne? Bu uygulama cihazın için optimize edilmiyor. Fail oldu arkadaşlar. İki dakika bunu bekledik ama evet. Evet, ağzımdan ne geçtiğini anladınız. Çok kötü bir şey geçti ama neyse şimdi ben. O zaman o zaman yani bir oğlum ilk yorum yazan kişinin bir isteğini ay, bu videonun altına hangi bir, bir tane oyun yazın ve onu yükleyeceğim. Hello Neighbor dışında. Çünkü yükleyemiyorum. Dırırın. Bu da o oldu. O uygulama optimize edilmiyor. Çekecektim onun videosunu. Hadi bay. Dem hadi bay.